Değerli basın mensupları, bugün malumunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısını gerçekleştirdik. iki bin yirmi iki yılı asgari ücretiyle ilgili kararımızı aldık ve az önce Sayın Nazmi Başkanım ve Nurcan Hanım Başkanlığı'nda Sayın Bakanımıza takdim ettik. Gelişmeler bu kadar. Gerekli açıklamayı Sayın Bakanımız yapacaktır. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz emek ve destek için.
Bir uzlaşı şeklinde oldu.
Sayın Bakanımız açıklayacak.
Hayır, siz uzlaşı olarak bir rakamı belirlediniz.
Sayın Bakan'a bütün kararımızı aktardık, kendisi açıklayacak.
Peki beklentinizi karşıladı mı?
Yani dediğim gibi taraflar görüşlerini aktardı. Zaten bazı konularda mutabakatımız vardı. Umarım iki bin yirmi iki yılında tüm çalışanlarımız için, işletmelerimiz için e, güzel bir yıl olur. E, herkese çok teşekkür ediyorum.
Nazım Bey, siz memnun musunuz?
Şu an dediğim gibi Sayın Bakan'a e, aktardık. Sayın Bakan açıklayacak.
Nazım Bey, siz memnun musunuz açıklamalardan?
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Bakan, Sayın Bakan açıklayınca belli olur.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yani kamuoyunun beklentisi yakalandı. Ben bizim şey, bizim arkadaşlar bir haber vereyim.
Teşekkürler.
Sayın Bakan ne zaman açıklama
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.